Öncelikle merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Backrooms Morbs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada ilk başta bir neşeyle başlayalım. Bir dans yapalım. Dans.
Dans yok.
Aynen, dans yok da bu var.
Ben de bununla başladım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün göbek atacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi evet.
Neredesin?
Backrooms Morbs'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ve oyuna şuradan yeni, bu oyuna her gün güncelleme geliyor. Bakayım ne gelmiş. Bakalım ne gelmiş.
Şirek gelmiş. Yok Şirek var.
Recep İvedik gelmiş.
Ne? Bana gelmiş mi?
Ha gelmiş bak.
What the f- Beni şu an köpek kovalıyor.
Şimdi tamam başlayalım direkt. İkimiz de araştıralım.
Burn, burn, burn. Gel şuraya.
Ben şuradan gidiyorum. İkimiz de farklı yerlere bakalım.
Tamam.
Ben Mafadok'a bakacağım ilk. Çünkü bu köpeği çok seviyorum.
Burn, burn.
Vay. Bu ne? Ya uf.
Niye oldu?
Yeni bir kapı gelmiş Bafadok'a.
Aa evet, ben de buldum bir tane. Yeni bir tane buldum.
Lan lan Recep İvedik var. Ha bu ne? Hulk. Hulk aldım.
Ben de Şirin Baba aldım.
Ha, Şirin Baba.
Sağlanmış benim.
Ben geçen bölümde aldım onu. Ayrı gezerken. Ya oğlum.
Nerede buldun?
Ya Recep İvedik beni öldürdü ya. Bafedok'ta.
Kafe Dog. Ama ben geldim.
Ya köpek de işte.
Bu, bu.
Ben ben ben.
Hadi
Bafedok.
Lan dog. Ne yapıyorsun dog?
Şimdi geçen videoda bayağı bir zaman kaybetmişiz. Yani çok Morphs da bulmamışız. Ondan bak bu.
Aa bu Recep İvedik değil.
Hulk var şurada. Yüzsüz Recep İvedik ama.
Hulk aldın mı sen?
Aa! Yukarıda şey var la. Morphs.
Hulk aldın mı sen?
Şurada Morphs var. Parkur yapma yeteneği lazım. Ya oğlum bize eski taktik mi yapsak ya?
Kafa kafa çıkalım.
Aynen bence de de. Recep İvedik var işte. Nubi İvedik. Recep abi.
Recep abi.
Yavaş Recep abi heyran. Ben Hulk seçiyorum.
Hulk'la mı çıkacaksın? Oha.
Hay sen benim kafama çık lan oğlum. Recep abi bana tek atacak.
La hadi gel.
La acele et, buradayım. Çık. Aa Recep abi geliyor.
La kafa çıkıyor. <laughs> Senin kafanı lan.
<laughs>
<laughs> Seni koştu büyük.
Recep. Ya oğlum başa attı ya. Hiç uğraşmayacağım Recep İvedik'le.
Recep abi.
Kesin oradaki Morphs Recep İvedik ama ben uğraşmayacağım. Ya ben Allah seni bildiği.
Ana harbiden dediğin gibi varmış lan.
Şimdi kaydırak seçme var burada. İnşallah. Ya oğlum her bölümde de yanlışı seçmem ama ayıptır ya.
Lan ben de öldüm.
Mavisiymiş gerçi.
Bakacağız bakacağız kardeş. Lan yürü git ya.
Ben.
Mavi. Bak değişmiş olmasın lütfen. Heh. Oh be. Şurada trenin bir morse var. Oraya gideceğim.
Mor almadım.
Treni nasıl almadık ya?
Bin dalayım şimdi.
Şimdi şuradan. Aa tavşan var la. Aa morse var.
Tavşan mı?
Aa Mickey var. Mickey Mouse var. Ama yara bandı. Dayak yemiş.
Ama ne?
Bu ne? Buna bastım. Bunu.
Ana bir tane şey buldum.
Mickey Mouse. Lan.
Evet dediğin gibi.
Buna da bastım. Aa şurası açıyor.
Bu değişik şey oldu.
İki tane daha lazım.
Bir tane daha var şurada. Ben hepsini yaptım.
Aa şurada da var.
Ben hepsini yaptım aldım.
Nerede?
Hı?
Sonuncusu nerede?
Sonuncusu merdiven orada.
Tavana, tavana değil mi?
Hı hı.
Tavanda ben yaptım onu.
Mavi var bir de. Aslında kapak açılıyor ya. Bir tanesini mavi iş yapmasan. Ben bir tane daha aldım.
He açıldı.
Aa değişik bir şey. Aa Shaggy lan bu.
He?
Shaggy.
Aa.
Şeyin Scooby-Doo'nun arkadaşı.
Sen parkuru mu diyorsun?
Ha şuradaki.
Ha biliyorum ben onu.
Shaggy var.
Bakayım.
Tamam. Aldım ben onu.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Nerede canavar?
Glitch. Glitch şekil. Glitch.
Ananı. Ya tavşan da yürü git. Ağzını bunu kıracağım şimdi.
Glitch tavşan ha çok güzel yalnız tavşanın tasarımı. Gel direkt ışınlanalım, zaman kaybetmeyelim çok. Hızlıca. Ha turtle diyor.
Atlayacağız. Daha yeni gelmiş ha. Geçen geçen bölümde. Amına. Beni takip etmiyor.
Kesin ninja kaplumbağaları aldım. Tamam ninja.
Kesin.
Ninja kaplumbağaları aldık. Mobsları çok dinlemeyeceğim. Zaten çok zamanımız olmuyor.
Neredesin sen?
yirmi dakika video. Hayır. Ya. Aç şu kapıyı ya. Floppa dalma. Floppa floppa kapı açayım. Aa bu ne lan? Aa tilki aldım. Lan yeni mobslar.
Aa ben bir tane aldım mops. A şey aldım. Şimşek McQueen'i.
Hı?
Şimşek McQueen'i aldım.
Hı?
Güzelmiş ama. Göstereyim mi?
Nerede ki?
Kapıların orada.
Kapı? <laughs> Nerede oğlum? Dur geliyorum.
Kapı var ya. Lan canavarım ha.
Öldüm geliyorum.
Bu artık kötü durmuyor bak.
Kapı dedin nere?
Şurası işte.
Floppa ne oldu yani?
Evet bak. Ha, burası Floppa değil şurası. Vay Floppa orası işte.
Turtle. Ya şu muzu alalım geçen mi? Tamam tamam oğlum çıkarma la. La tamam tamam. Bu ne lan? Kutu aldım.
Muzu vermiş. Muz almış mısın? Floppa.
No.
Lan kutuda ne var?
Ha?
Kutu.
Kutuyu bir yere yerleştiriyorduk büyük ihtimal.
Ana şey.
Nerede oğlum Mekke?
Kapı mı?
Şimşek McQueen ben flop.
Aa şu şuraya gireceğim ben.
Şimşek McQueen'in adı.
Göstereyim.
Şura mı? Büyük mü?
Gel. Yok o değil, orada değil, orada değil. Beni takip et. Gel şuraya.
Oğlum bu ne lan, çarpılmış gibi gidiyor.
Bak bak bu. Buna gel. Sonra bu. Bunu aç.
Bu. Ben.
Bunu aç. Sonra şunu aç.
Tamam.
Şuradaki.
Shrek mi?
Evet.
Ha, Rock.
Bak şunu tren seç. Sonra Shrek.
Tren.
Gel gel.
Shrek.
Buraya. Bunu al.
Hı.
Çarpılmış adam.
Ya seni alamıyorum. Ha, tamam. Şimşek McQueen. Şimdi direkt gidelim ya.
Şimşek mak diyorum bayağı hızlı.
Ha?
Şimşek diyorum bayağı hızlı. Kutu da yeri anasını ya yarım, yarım canı aldı. Şunu öldür. Hiç tamam.
Aa, Frank Çakmaktaş.
He?
Frank Çakmaktaş öyle bir şeydi. Neydi lan bunun adı? Unuttum.
Gözlerim diyorum.
Ha?
Göz.
Aa, göz değil yanında. Ben şu kutuyla ilgili bir şeylere baktım.
Lan ben yürü git ya.
Buffalo Dog'un oraya koyuyormuş. Bizim köpeğin ora.
Köpeği mi?
Hı hı.
Köpek. Şu delik varmış lan şurada.
Ne?
Alo. Ha yaptık doğru.
La ben git.
Ya öleceğim şimdi. Canım gram kaldı.
Abi çok karışık, devamlı aynı yere gidiyorum. Farklı bir yer. Heh. Burada. Aa, fare diye bir yer buldum.
Fare almıştık ya. Yok almamıştık.
Aa, bu ne? Morse var.
Aşağı gidelim.
Lan. Soğuk bir yere düştüm. Benzin var. Benzin. Lan buz kral var.
Buz kralı.
Aa, morse var. Lan, lan çabuk hele.
Öbürünü aldım ben. Ana şey çıktı. Darwin. Aga be.
Dar. Ha, buz kralı aldım ben.
Buz kralı.
Darwin nerede?
Şeyde. Şu arabada.
Ha tamam. Ya kapı biraz geç eriyor yalnız, baştan söyleyeyim.
Çok eriyor.
Ha sen aradakini aldın.
Hı hı.
Buz kral git abicim.
Buz kralı bok. Yapılışını ben.
Hı?
Buz kralın yapılışını. Sence? Ben buz kralı benim ağzıma sıçtı. Sen?
<laughs> Ya.
Ne oldu?
Oğlum buz kral biz. Ya git oğlum.
Ben şu fareyi de alayım.
<laughs> Lan çok az çık.
Ana kapılar çıkmış yine.
Ha?
Kırmızı şey. Kırmızı ve mavi. Yine kapılar çıkmış.
Nasıl lan?
Normalde önceden yoktu. Farenin orada.
Ha.
Boş yer var ya. İleri.
Dur dur geliyorum. Nerede? Fare değil mi? Dur geliyorum ben.
Farenin orada evet. Ben şu fareni aldım.
Pike doğru diyor. Kesin kırmızıdır. Aa kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Lan.
Oğlum kırm kırmızıda bir tane şey var.
Ne?
Bir de burada dolap da var. Dolapları araştırıyorum.
Lan.
Aa! La dolapta şey var.
Yan, yan, yandan geçtim öldüm.
Dolapta şey var.
Ne?
Değişik bir şey.
Nasıl?
Bilmiyorum, bir tane yaratık. Şurada anahtar var. Anahtarı alalım.
Anahtar. Dur geliyor.
Uy uy uşağım bir susun da.
Bur bur bur. Bir portal açmış.
Şurada fare şeyi var. Direkt
<coughs> Farecik, fare kardeş.
açtım. Fareyi alacağız büyük ihtimal. Ben fareyi aldım. Çok şirin bir bok. Fare ne yapayım fare?
Dolapta bir şey mi var? Dolapta bir şey mi var?
Ha?
Dolap.
Dolapta bir şey var. Aynen.
Ha evet varmış. İkisinde var mı?
Aa değişik çok bir şey. Aa milyonlar.
Minyonlar mı? Neresi?
Şu farenin orada asansör var ya, milyonlar aldım.
Hı.
Aa pick a right one diyor. Şuraya açayım da ben.
Şey, gitti.
<laughs> Ya oğlum hangisi ya?
Ana evet dediğin gibi. Ana şey buldum.
Aa morph var.
Kız şey buldum ben. Kız. Kız neydi o ya?
Aldım. Zıpla zıpla. Gel kafama çık. Oğlum kafama çık.
Kız şey buldum. Kız Backrooms'ı buldum ben.
E biliyorum. Aldın mı?
Aldın mı? Ay alınmıyor ki.
Dur. Şu.
Şuraya geç. Biraz açığa. Şuraya. Açığa geç.
Gel.
Buraya geç. Açığa açığa.
Şu karakter. Niye?
Buraya geç. Çıkayım oraya. Bunu mu anlasın?
He. Ben şey seçiyorum.
Ne?
Bence bu. Aa! Doğru bildim la. McDonald's'ın şeyini aldım.
Ben öldüm.
Oğlum o değildi la. La oğlum kapıyı açın.
O da en falan filan diyor.
Teleport. Game Madness.
Teleport.
Ben Game Madness'a şey yaptım. Aa boşluk var. Lan düştüm. Burada boşluk gibi bir şey.
Orada bir şey var.
Ha?
Orada önceden oyna, oynadığımda vardı. Burada çiçek gibi bir şey vardı.
Lan yumurtanın sarısı. Glitchli yumurtanın sarısı var ha.
Hmm. Bu ne lan? Çiçek var normalde. Şimdi burada Sonic olacak. Sonic var burada.
Sonic. Bu ne?
Ana yok değişmiş lan. Şey gelmiş. Frogga gelmiş. Elde silah var. Ağzına sıçayım.
Lan Puppet'ın oraya geldim.
Lan Frogga. Lan uçuyor lan. Frogga çok hızlı.
Ya Broka değil o, Kermit.
Ne kodum.
Lan! Oğlum tablolara Puppet'ın oraya gelsene, bir sürü şey var.
Nasıl?
Morphs. Bildin.
Nerede?
Puppet.
Geliyorum.
Bu ne? Babasını aldım.
Gumball'ım mı?
Ya sülalesini aldım lan Gumball'ın.
Bura, bura. Aman Allah'ım.
Burada da bir şey.
Yürü git bir.
Bu ne? Yine bir şey var. Bu ne?
Frogga. Ganks. Ha.
Bu ne?
Ana şey, fare aldım lan. Yok lan şey aldım. Neydi onun adı? Şu küçükler var ya. Ana. Aga be.
Power Park mı?
He?
Power Park mı?
Evet.
Ben şey diyorum kendim. Lan Kermit! Onun kim balta var.
Pig var mı Piggy?
Ha, Piggy diğer şeyde ya balta var Kermit'te. Oğlum bu ne? Deli manyak.
Gördün mü? Aa Piggy.
Kermit git. Aa Kermit aldım lan. Kermit seni aldım birader, ben geçiyorum.
Hı. Ben şunu bir alayım. Piggy ne haber kardeş?
Film var. Aa Power Park gözü. Ben de aldım.
Ana şey aldım lan.
Oğlum bu ne lan?
Ana ben aldım lan ben aldım.
Ha?
Beni aldım.
Aynen. Ben ten mi?
He. Sonra şurada da var.
Ya Finn önüme gelen bir tekme.
Ben bunu biliyorum ya. Yani aga be gumbo.
Gumbo aga be unutuldu. Film versin lütfen.
Unutuldu bir yanda.
Ne verdi? Film mi? La. Kardeşini verdi film. Arkadaşını.
Çukuri şak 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 şak. Ne sence?
Game Masters'dan gidiyorum ben. Şey. E, burası değil, burası değil, burası değil. Ben level ikiye gittim. Shrek'in oraya.
Ana bir tane daha buldum ben Mops. Şey buldum.
Ulan onu biliyiz biliyiz. Ben hepsini aldım artık.
Hiçbir şey yok başka.
Şunu al.
Teleport.
Yes yes yes. Kule kule.
Neredesin sen?
Arının oradayım.
Level iki.
Daha çok bir şey yok büyük ihtimal.
Eşeğin eşek kardeşi.
Macı bala tatlıdır. Gitmem.
Burada bir şey yok ki. Şerif değil mi? Şirek'in orada.
Hı?
Şirek.
Arının orada hiçbir şey yok ya. Keşke gelmeseydim.
Arı mı?
Bir de mal mal geliyor.
Abi. Bir şey yok mu?
Yok. Boşuna gelme. Lan Shrek geliyor. Ben ana yere ışınladım. Direkt arıyorum ya artık. Ben direkt arayacağım. Uğraşmayacağım.
Spam.
Spam spam.
Cuguli şak şak. Sence? Kutuyu nereye koyacağız?
Hı?
Kutu. Ya köpeğini oraya koyacaktık ya.
Aa aynen ben mutlu.
Sen sonra başka yere gittin. Farenin oraya gittin. Ben köpeğin yanına gittim. Köpeğin neresine ama?
Hı?
Köpeğin neresi?
Köpeğinin neresi ben nasıl?
Köpeğin... Ana, Ama aman yok. Yavşak. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Aa!
Yavşak köpek. Yavşak yavşak konuşma. Senin kafana geçerim bu balyozu.
Aa, kutuyu koydum.
Nerede?
Aa, Bay Yengeç var.
Neredesin?
Bilmiyorum ki, değişik bir. Bu ne? Lan? Ha?
Sen neredesin abi, neredesin?
Aa, Bay Yengeç aldım.
Sen neredesin?
Bilmiyorum, değişik bir yer. Lan bu ne?
Ha?
Lan Pennywise aldım. İşte böyle bir şeydir ya zengin.
Neredesin ki sen?
Al işte. Ola papit de aldım la, bu ne? Oha! Bütün morphları aldım lan. Yes yes yes. Çok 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 çok.
Lan? Lan?
Ne oldu? Ha, ben orayı gördüm ya, bir bokluk.
Bura boş araya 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 yapmışlar. Lan bak girdim.
Duygular.
Nasıl?
Göz al, kurtuluyorsun. Ama sen eğilmeyi almışsın ha, kurtuldun yine de.
Oraya sıkıştın mı sen de?
Lapa lopa git. Ha, ben biliyorum ki.
Gözde ne var?
Ha?
Gözde.
Nasıl gözde ne var?
Göz. Gözler var. Kırmızı kırmızı kutunun orada.
Spam. Ben bir de şu ana yerdeki şeyimiz vardı ya.
İyi.
Labirent. Labirent. Oraya gidiyorum.
Lapa lapa lan. Lapa lapa lan.
Bu sen misin?
Yok. Lan.
Düştü lan.
Lan kovboy var.
Ha?
Kovboy. Lan bir.
Bu ne?
Yavşak çocuk. Lan burada kaldım ben.
Lan bir şey oldu. Aa! Bu ne?
Lan ben neredeyim?
Ya lazer varmış.
Ya amına.
Kovboy mu var?
He.
Nerede lan?
Şey var ya, neydi onun adı?
Ne?
Robot falan var ya.
Hı hı.
Oyuncak, küçük oyuncaklar var ya. Gel beni takip et. Ben şu yeşil açıyorum falan. Ana şurada da varmış lan havuzda.
Senin küçük oyuncu...
Bebek. Bebek var lan.
Neresi lan? Çok merak ettim.
Lan mor bir şey var. Şey varmış lan, neydi onun adı?
Bura mı?
Adamın.
Kesin bura.
Evet orada. Yok orada değil. Orada yapmıştık ya. Şöyle şa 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 şa. Şey var. Neydi onun adı ya?
Ama kişi.
Backrooms var, Backrooms. Backrooms var.
Ya oğlum illa beni öldürecek misiniz ya? Şu kapıyı açın bari. Sen neredesin Dursun abi? Neredesin?
Şu an ben şeydeyim. Yeşil anahtarını orada.
Yeşil anahtarım.
Ana şey adına. Adı neydi onun?
Ha anladım la. Sen şu...
Ana nasıl aldım lan? Oha!
Lan bu ne?
Dört tane falan var.
Hı?
Dört tane falan var.
Aa çatıda var bir tane.
Çatıda mı?
Rainbow Friends.
Ha onu ben aldım. Sen geldi mi?
Evet. Aa Backrooms aldım.
Ağzına.
Lan lan git lan.
Eke.
Mickey aldım.
Oha. Bak.
Aa Dora aldım. Of. Hepsini aldım lan.
Lan nasıl öldüm?
Oğlum hepsini son saniyede aldım ha şansa.
Backrooms arkamda mıydı?
Ha?
Backrooms.
Aynen tam aldım hepsini öldürdüm. Önümde bir şey göremiyorum yani. Şeyler var. Dört tane mobs önüme yığıldı.
Şu ben de saçma olmuş lan, ne biçim? Momo gibi.
Ha?
Momo gibi, Momo gibi.
Ya Floppa'yı yakalayamadım bu sefer.
Dans edeceğim. Bulut asla yenilmez. Eke, Ekes gelmiş oyunu. Ekes, ekes, ekes.
Noob, noob.
Lan nasıl ölüyorum?
Oğlum ben yine orayı karıştırdım. Hay şansıma. Tamam peki dur. Ha şurası.
Bak şu arada. Ha bak Backrooms varmış.
Tamam. Don't play diyor.
E e Eke'ye gideceğim ben.
Eksi, eksi.
Lan nasıl ölüyorum ya?
Şu kapıyı. Aa!
Benim ayağım değiyor mu?
Ne diyor? Puppet is here. Here'sa gidelim.
Ne diyor?
Oha görünmez yol var lan.
Ne var?
Oha. Lan elma aldım.
Ne? Elma mı?
Elma elma.
Elma.
Böyle şirin bir bok. Diyorum. Elma gibi bir şey.
Hangisi? Doruk hangisi?
Hı?
Bunlar hangisi? Siyah mı?
Hı?
Ben bir de şeye bakacağım, beyaza.
Aa dede var.
Beyaza bakacağım bir de ben.
Hah. Lan nasıl geçeceğim? Lan? Ha kapı varmış. Oğlum görünmez duvardan da geçilmezsin yani.
Niye?
Bilmem hala.
Sen geçemiyorum. Sen geçiyorsun ben geçemiyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Onun dede var ha görmediğin gibi. Yakışıklı değil ama. Lan buradan nasıl gideceğiz?
Aa düştüm.
Harbiden nasıl gideceğiz lan buradan?
Hı?
Nasıl gideceğiz?
Görünmez kapı var.
Ha?
Kapı var.
Görünmez kapım var.
Ha exe değil ya. Oğlum bir de öldüm.
Aklıma fikir geldi.
Hı.
Ya aman.
Yes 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 chocolate.
Baştan dolmuyor. Amına.
Lan git lan git.
Çukuli şa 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 şa.
Don't play dedim amına koyayım.
Ya senin amını be.
Lan game et nasılmış burayı ya. Üf.
Ha?
Boşuna girdim don't play. Game etmiş. Sen şeyi nerede buldun? Aa, tavşanı bulmuş.
Ne buldum?
Um, cowboy. Oyuncak hikayesi.
Hı. Gel şuraya. Bak bak.
Hı?
Şu arası. Ara.
Ne?
Şu az önce gel gel.
Tamam.
Amanın bekle. Şuraya git lan. Döverim ağzına sıçarım. Burada ne bok yiyeceğiz onu bilmiyorum.
Geldim. Şura. Aa.
Burada ne bok yiyeceğiz?
Hangi kapı? Bu mu?
Hı, kapı açıyor ki.
Lan bu ne?
Canavar.
Şu kırmızıya bakacağım da. Lan kırmızıda.
Ha?
Kırmızıda şey var.
Ne?
Mor. Sen
Ya gidip ben az önce.
niye almadın ki?
Az önce gidip de
Nasıl girip ananı.
Sokma. Duyguları artık sonunda yok mu? Bir tane daha buldum.
Aynen, bir tane daha mor bulup sonlandıracağım. Şu anda kaç tane mor dur? Oo, oh, oh.
En beğendiğimizi koyacağız ortaya.
Bu ne oğlum?
Bayağı bulduk.
Ha? Recep İvedik bulmadık. Fini bulmadık. Değişik bir şey bulmadık. Bilmiyorum.
Aman da neredeydi bizim?
Hı?
Aman.
Aman da bilmiyorum ya. Gel gel videoyu sonlandıralım en başa.
Son şey bir tane daha arayalım.
Boş ver. Gel sen en başa.
Tamam geliyorum.
Videoyu sonlandırak.
Eşek beni öldürsün geliyorum. Çok tipli. Hayırsız.
Hadi gel.
Arkadaşlar videolarımız bu kadar. Beğendiğimiz şeyleri koyacağız ama daha. En çok beğendiğimiz. Hadi. Koyuyoruz.
Ha tamam.
Koyalım mı?
Sen koy. Bakalım ne sevmiş. Ben çok merak ediyorum.
Hmm.
Mekko'yu mu sevdin?
Şaka şaka. Onu beğenmedim. Gösteriyorum.
Ya bak şimdi.
Bunu. Bu şeyi. Backrooms'ı.
Aa, Backrooms mu?
Evet.
Benim en sevdiğim tabii ki Elmo.
Aa. Dur bir tane daha şey var. Sevdiğim. Onu da göstereyim.
Ben Elmo'yu çok sevdim.
Bir tane daha var sevdiğim. Onu göstereyim mi? Ulan lan bir götürmeyin beni. Şarapsızlar.
Sen nasıl bir şey vallahi? Yaratık saldırıyor gibi.
Ta- gel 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 gel. Gel gel. Gel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla böyle Roblox bulma videosu istiyorsanız bol bol like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.